Bugün 17 Haziran 2017 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay sabah saatlerinde Yay burcundaki Satürn'e dik açı yapacak. Melankolik ve karamsar enerjiler altında olabiliriz. Aile büyükleriyle ilgili sorumluluklar, günlük iş ve görevlerde kısıtlandığımızı hissedebiliriz. Duygularımızı kontrol altında tutmamız baskı yaratabilir. Öğleden sonra 14.33'te Ay İkizler Burcu'ndaki Güneş'le dik açı yapacak ve son dördün fazına ulaşacak. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurmamız zorlaşabilir. Karşı cinsle ilişkilerde de daha dikkatli ve özenli olmalıyız. Geçtiğimiz ayın konularının tamamlanması için daha kararlı davranabiliriz. Yeni konularla ilgilenmek yerine eksikleri tamamlamak için karşımıza fırsatlar çıkabilir. Çevremizdeki işaretleri takip etmeliyiz. Balık burcundaki ay akşam saatlerine kadar önemli bir açı yapmayacak ve 20.55'te Koç burcuna geçecek.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.